İşte bu sene kışı iliklerimize kadar hissettik. Hissetmedik mi efendim? Artık yaz sıcaklarını bekliyoruz hasretle. Kısa kollular, şortlar falan hazır da vücut acaba yaza hazır mı? Yaza sayılı günler kala fazla kilolardan nasıl kurtulacağız? İşte şimdi izleyeceğiniz haberde 3 günde 3 kilo vermenizi sağlayacak bir diyet var.
Kafalar yaza hazır. Herkes deniz, kum, güneş üçlüsünün bir araya geleceği anı bekliyor. Peki vücudunuz yaza hazır mı? 3 günlük bir diyet sizi biraz rahatlatabilir.
Hemen tarif gelsin. Kırmızı pancar. Bu kırmızı pancara kötü diyenler var. Sakın onlara kulak asmayın. Olur mu? Kırmızı pancar kötü falan değil kesinlikle. Onun dışında bir tane yeşil elma, bir tatlı kaşığı öğütülmüş, altını çiziyoruz. Öğütülmüş keten tohumu. Diğer öğütülmemişler sindirim sistemine yapışıyor arkadaşlar. Limonu aldınız, çat diye kestiniz yarısını. Hemen bunlar böyle blenderın içine tak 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 atıyorsunuz. Onun dışında taze nane çok yakışıyor. Kokusunu mokusunu değiştiriyor onun. Biraz zerdeçal. Bir çimdik karabiber, çünkü zerdeçalın etkisini artırıyorsunuz. Bir çimdik acı pul biber.
Eğer sindirim probleminiz varsa karabiber ve acı pul biber karışımına baharatları eklemeden aşamayı pas geçin. Ardından ana malzememiz maden suyunu ekleyip karıştırın.
Hem öğle hem de akşam yemeği niyetine bunu kullanacaksınız.
Gün içinde ne kadar az yersem o kadar hızlı zayıflarım algısını doğru bulmayan uzmanlar sabah ve ara öğün beslenmesine özen göstermenizi öneriyor.
Sabah kahvaltınızda ama 2 tane haşlama yumurta, dereotu, maydanoz, bundan bir salata yapın. Üstüne de yarım avokadoyu alın. Tüm avokado kullanmayın, inanılmaz yüksek kalorisi var.
Ara öğün olarak 10 adet çiğ yer fıstığı, yanında da üzerine tarçın ilave edilmiş yeşil elma tercih edebilirsiniz.
2 litre su, 1 litre ödem çayı, 1 saat civarında da yürüyüş yapıyorsunuz. İşte 3 günde rahatlıkla 3 kilo verebilirsiniz.